Ah, sonunda kamp yerine geldim. Çok yoruldum. Hmm. Haritam, marshmallow'um, şapkam, kupam burada dursun. Burada da yiyeceklerim ve oyuncaklarım var. Evet. Çadırı buradan alırım diye düşündüm çünkü benim çadırım yok. Merhabalar. Merhabalar, nasıl yardımcı olabilirim? Şey, benim çadırım olmadığı için ben buradan çadır almak istiyorum. Hmm, şöyle bir çadırımız var. Ama eğer çok küçük diyorsanız e, ileride bir tane arkadaşımız var. Onun yanında bir tane çadır olması gerek. Sanırım orada o çadır. Ona danışabilirsiniz, alabilirsiniz yani. Çok teşekkürler. O zaman ben hemen, hemen alıp geliyorum. Merhaba. Merhabalar, neye bakmıştınız? Duydum ki sizde bir tane çadır varmış. Hmm. Şu an o çadır yok bende. Aa, unutmuş sanırım. Kim unutmuş? Biraz önce konuştuğum kişiye vermiştim ben. O unuttu herhalde kendisine verdiğimi. He, o zaman ben hemen alıp gideyim. Merhaba, sizdeymiş. Allah Allah. Bunun içinde mi? Burada da yok. Nerede bu çadır yahu? Hmm, sanırım ben bunda iyi idare edebilirim. Neyse, şimdilik bunu alın. Eğer ben bulursam söylerim size. Tamam. Ah, en azından bu da rahat. Evet. Başka eşyam kalmadı. Çimenlere uzanmak istiyorum. Veya oturmak istiyorum. Ne yapacağım ben? Yanıma yastık almadım. Merhabalar. Merhaba, yine mi siz? Evet, benim. Bakın burada bir tane yastığım var. Aa, çok teşekkürler. <laughs> Ay. İşte buraya oturabilirim. İsterseniz bu çanta da sizin olabilir. Çok hazırlıklı gelmemişsin sanırım. Evet, aceleyle çıktım evden o yüzden. O zaman bu çanta sizin olsun. Teşekkürler. Hmm, termos ve diğer eşyalar da burada dursun. Çantamı toparlamaya çalışayım.
Şu kurupişli şapkayı sana hediye ettim. Aa, çok teşekkürler. Bana çok yakıştı. Aslında bu benimdi ama neyse. Koyalım buraya. Hmm. Marshmallow çekti canım. Karnım çok acıktı. Hmm. Acaba buralarda marshmallow kızartmak için bir yer var mı? Hmm, var tabii ki de. Arkadaşım ateş yaktı. Ama ilk önce odun toplamam lazım. Tamam. Burada bir tane buldum. Aa, marshmallow'umu da yanıma alayım. Ne olur ne olmaz. Aa, merhabalar. Merhabalar. Bana marshmallow kızartır mısınız? Tabii ki de. Yanmış mı istersiniz yoksa çok da yanmamış mı? Hmm, şöyle kızarmış, tam yanmış bir kıvamda istiyorum. Tamam, hemen geliyor. İşte bu. Aa, çok teşekkürler. Ben de bu şekilde istiyorum. Odunları buraya koyalım. İsterseniz marshmallow sizde kalsın. Tamam. <sighs> Akşam olmuş. Şöyle eşyalarımı toparlayayım. Uyuyayım bari. Ah, sabah olmuş. Erkenden kalkmışsınız bakıyorum. Evet, biz erkenden kalkarız. Bu kadar da erken sanmamıştım. İsterseniz bugün sizi doğayı gezdirebilirim. Aa, çok isterim, çok isterim, çok isterim. Tamam, o zaman mantarlardan başlayalım. Mantar mı? Zehirli mantar olamaz. Durun durun, zehirli değil bunlar. Hatta yenilmiyor da. Bunların bir özelliği var. Neymiş peki? Bakın, üstüne tıklayınca yanıyorlar. <gasps> Çok güzel. Çok sevdim. Aa.
Çok güzel. Buna saatlerce bakabilirim ama vakit kaybetmemem lazım. Diğer bir yerde bak burası. Ayı, ayı, aa, kaçın, kaçın, kaçın. Durun, durun, durun. Hem daha size ayıyı göstermedim ki ben. Bakın buradaki mantarlar da yanıyor. Of, mantarlar çok güzel. Ah, keşke benim evimin önünde de böyle mantarlar olsa. Ama yok işte. Bunları sadece doğada görebilirsiniz. Doğa eşsiz bir yerdir. Aynen öyle. İşte şimdi ay- ayılı yere geldik. Bakın buradaki elmas da parlıyor. Of, parlayan şeyleri çok severim. Aslında ayı da o kadar korkulacak bir şey değilmiş. Ayı çok tatlış. Adı ne? Adı Mino. Adını balıkçı amcalarımız koydu. İstersen onlara, on, seni onlarla tanıştırayım. Çok isterim. Merhaba. Benim adım Lili. Merhaba. Benim adım Gugu. Ah, memnun oldum. İsterseniz size pişirdiğimiz balık, balıklardan verebiliriz. Çok isterim. Karnım da biraz acıkmıştı zaten. Bakın burada bir tane balık var. Ay, düşürdüm. Ay. Hmm, çok lezzetli. Elinize sağlık. Teşekkürler. Buradan gidelim. Hmm. Merhabalar, ne istemiştiniz? Aslında biz bir şey istemedik. Buraya gezmeye geldik. Ay, çok iyi düşünmüşsünüz. İsterseniz basketbol potasından atış yapabilirsiniz. Bak, işte burada basketbol topası. Basket! Yuppi, basket oldu. Şimdi ben deneyeyim. Uhu, benimki de basket oldu. Ben de bir deneyeyim bakalım. Uhu, benimki de oldu. Sekiyor bakın. Sanırım burada gezilecek yerler bitti. Evet, bu arada tanıştığıma memnun oldum. Ben de.
Sanırım gitsem iyi olacak. Hmm, tamam ama yine bekleriz. Ben de doğayı çok sevdim. O yüzden tekrar gelmek istiyorum. Eşyalarınız için teşekkürler. Size vereyim şöyle iyi vereyim. Çadırı da alabilirsiniz. Evet. Görüşürüz. Görüşürüz.